Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz tatlı kalpli motiflerin yapılışını öğreteceğim. Gördüğünüz gibi ben bunu daha yeni ördüm, o yüzden <laughs> bu ipini koparmadım. Dilerseniz hiç uzatmadan direkt videomuza geçelim. İhtiyacımız olan ürünler gördüğünüz gibi bir adet makas arkadaşlar, ipi kesmek için. Aslında her numara olan tığla örebilirsiniz ama ben beş numaralı tığla örüyorum. Daha dökümlü durması için. İlk öncelikle bunu örmem, bu kalbi örmemiz gerekiyor motif örmek için. Dilerseniz uzatmadan direkt başlayalım. Ben iki kat ip kullanıyorum bu arada. Daha dökümlü ve daha kalın durması için. İlk başta arkadaşlar bir sihirli halka yapıyorum. Eğer sihirli halka yapmayı bilmiyorsanız üç zincir yapıp ikinci zincire batabilirsiniz. Size kalmış orası. İlk öncelikle yaptım. üç zincirle yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Ve bu sihirli halkamın içine tam on iki tane trabzan yapıyorum. Zinciri de bir trabzan olarak sayıyorum. Gördüğünüz gibi buradan direkt aldım. bir. Böyle devam ediyorum ve on iki tane trabzan yapıp gelelim. Arkadaşlar hemen trabzanı nasıl yaptığımı size göstereyim. Sihirli halkamın içine ben şu an sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan yaptım. Trabzanın yapılışı şöyle. İpi tığıma doladım. Sihirli halkamın içine battım ve bir ilmek çıkardım. Gördüğünüz gibi burada üç tane ilmek oldu. İkişer ikişer ilmek çıkarıyorum. iki, iki. Gördüğünüz gibi trabzan böyle yapılıyor. Buraya tam on iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Siz ördükçe gördüğünüz bu kısa kalan ipi çekin arkadaşlar. Elinizden gelebildiğince ipi çekin. on bir ve on iki. Sihirli halkamızın içine on iki tane trabzan yaptıktan sonra bu ipi çekiyoruz. Çekebildiğiniz kadar çekin. Bu ip ortada kaybolsun ki ortada deliklik gözükmesin. Yani şundan bahsediyorum. Ortada böyle delik gözükürse eğer sizin için kötü durabilir. Yani herkesin zevk meselesi aslında. Gördüğünüz gibi bu yaptığımda ortadaki delik gözükmüyor. Çünkü ipi çekebildiğiniz kadar çekeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra hatırlarsanız sihirli halkayı yaparken üç zincir çekmiştik. Bakın burası. Burası üç zincirlik olan yer. Üçüncü zincire batıyorum. Yani en son çektiğim zincire. bir, iki, üç. Buraya bir bağlama yöntemi yapıyorum. Bağlama şöyle. Gördüğünüz gibi başağımın üst noktasına battım. İp aldım. Çektim. Ve onu buradan geçirdim. Gördüğünüz gibi bağlamış olduk. Ondan sonra ipimi tığıma doladım.
Geldim arkadaşlar. Odaklamada bir problem vardı. O yüzden daha iyi anlamanız için onu düzelttim. Şimdi en son bağlamıştık. Gördüğünüz gibi bağladık. Şimdi ipimi tığıma doladım. Bir adet zincir atlıyorum. Boş bırakıyorum. Bunu boş bırakıyorum. Ve buna üçlü trabzan yapıyorum. Üçlü trabzanın nasıl yapıldığını hemen sizlere gösteriyorum. bir ve iki. Yani tığıma ipi iki kez doladım. Atladım bunu. Buna battım. Şöyle ipi çıkardım. Burada dört tane gördüğünüz gibi ilmek oldu. iki, iki, iki. Böyle çıkaracağız. Gördüğünüz gibi. iki, iki ve iki. Gördüğünüz gibi. Bunun battığımız zincirin içine yedi tane üçlü trabzan yapacağız. Hemen devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içine yedi tane üçlü trabzan yaptım. Görüntü bu şekilde olması gerekiyor. Şu an kalbimizin gördüğünüz gibi ilk bu tarafını oluşturduk. Şimdi yedi tane üç trabzan yaptıktan sonra hemen buradaki, buradaki zinciri görüyorsunuz. Bu zincire bir adet ikili trabzan yapıyorum. Yani ikili trabzan neydi? Bir kez doluyorum. Ve yaptım. Şimdi burada bakalım ne yapmışız. yedi zin-, yedi tane, pardon, yedi tane trabzan yapmışız. Bir tekli trabzan yapmışız. Çift, çift, çift. Yani şimdi üç yere de iki adet ikili trabzan yapacağız. Hemen şöyle. Buna bir, bir trabzanı yaptık. Bunu geçtik. İpimi doluyorum. bir. Aynı noktaya bir daha batıyorum. iki. Bir saniye, ipim çıktı. Bu ip de arkadaşlar <laughs> biraz zor sökülüyor. Ve iki. Gördüğünüz gibi bir zincire iki defa battım. Tekrar yine aynı işlemi yapıyorum diğer zincire de. bir ve iki. Şimdi arkadaşlar oluşturacağımız kısmı sizlere göstermek istiyorum. Bakın burayı ördük. Bir adet trabzan yapmışız. iki batmışız, iki batmışız. Buraya tam dört kez battık. Yani bu sivriliği görüyorsunuz değil mi kalpteki? Şimdi bunu oluşturacağız. Hemen gösteriyorum nasıl oluşturacağımızı. Şimdi ipimi doladım. bir, ikiyi battıktan sonra şimdi arkadaşlar bu sivriliği size nasıl yapacağımı hemen gösteriyorum. İpimi elime doladım. Şurayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hemen odaklıyorum. Tam da şu kısım. Bu kısma batacağım. Bu kısma battım. Bir adet ilmek çıkardım ve diğerinin içinden de geçirdim. Gördüğünüz gibi. Bu sivri kısmı yapmış olduk. Tekrar ipime doladım. Aynı yere iki adet daha trabzan yapıyoruz. Yani buraya toplamda dört tane trabzan yapmış oluyoruz. Yaptım. Tekrardan buraya bir iki trabzan daha yapıyoruz. Diğer zincire de iki trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdiki diğer zincire bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi aslında yapacağımız şey aynıydı hep. Buraya yaptığımızda buraya tersten yaptık. Şimdi burada bir, iki, üç. üç zinciriniz kalması gerekiyor. Şimdi ipimi tığıma doladım. İki kez doladım arkadaşlar. Ee, buraya yedi tane üçlü trabzan yapmıştık hatırlarsanız. Buraya da aynı şeyi yapacağız. Burada zincir atlamanıza gerek yok. Direkt buraya battım. Bir. Hemen yapıp videoyu uzatmadan gelelim. Geldim arkadaşlar, zincirime yedi adet ikili trabzanımı yaptım. Şimdi burayı iyi dinlemeniz gerekiyor. İpi böyle biraz gevşetiyorum burada. Biraz uzun bırakıyorum. Ve ipimizi buradan artık kesebiliriz. Kestim. İpi kestikten sonra gördüğünüz bu, bu zincir artık bu atlı, hani burada yaparken bir zincir atlamıştık ya. Buradaki zincir artık içinde kaybolacak. Yani ona batmanıza gerek yok. Kalbimizi ters çeviriyoruz. Bakın nereye batacağımı hemen size odaklıyorum. Şu boşluk var ya, gördünüz, şu boşluğa batacağız. Önden de gördüğünüz ortadaki bağlama zincirine batacağız yani. İpimi alıyorum ve buranın içerisinden geçirdim. Bunu çekiyorum. Kendime doğru çekiyorum. Ben kalın iple olduğum için böyle kenarları böyle olabiliyor. Ama siz ince bir iple örecekseniz eğer sizinki daha dökümlü ve daha düzgün duracaktır. Şimdi bunu bu gördüğünüz hani sihirli halkanın ipiyle beraber buna bir düğüm atıyorum. Sıkı bir düğüm atıyorum. Şu an benim için uygun. Bir kez daha düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalbim oluştu. Ve şimdi motifi yapımına geçelim. Geldim arkadaşlar. Şimdi bu motifi tam anlamıyla yapacağız gördüğünüz gibi. Şimdi aldığımız kalbi alıyorum. Hemen sizlere ipimi göstereyim. Ee, ben Ören Bayan'ın gördüğünüz gibi BİM'den almıştım. Bu patik ipi. Ben bunu iki kat yapıp öreceğim.
Şimdi kalbimizin orta kısmına batıyoruz. Bakın şu kısma. Sizde de zaten aynı kısım görülecektir. Bu kısma battım. Gördüğünüz gibi. Bu kısımdan bir ilmek çıkardım ve bir sık iğne yapıyorum. Böyle. Yani yapmaya çalıştığım şey aslında şu görüntü. Bu görüntüyü yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. üç zincirle yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç. üç zincirle yukarı çıktım. İpimi tığıma doladım ve yanındaki zincire bir adet ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Diğer zincire de bir trabzan yapıyorum. Görüntü böyle olacak. Bakın şu an bu kısmı örüyoruz. Bakın bunu yaptık. İki trabzan attık. Gördüğünüz gibi. Şimdi köşeye geçeceğiz. Bir yarım trabzan yapıyoruz. Hemen size yarım trabzanın ne olduğunu gösteriyorum. İpimi doladım. Zincire battım. Çıkardım ve burada gördüğünüz gibi üç adet <clears throat> halkamız var. İpi hepsinin içinden geçirdim ve bir yarım trabzan yaptım. İpimi tığıma doladım. Yan tarafına batıyorum. Ve iki tane trabzan yapıyorum. Bir, yani aynı noktaya batıyorum. İki. İki zincir çekiyorum. İpime doluyorum ve aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Şu an köşeyi yapıyoruz arkadaşlar. Ve köşem gördüğünüz gibi oluştu. Bu köşeyi yaptık gördüğünüz gibi. Bu kısmı yapmış olduk. Şimdi üç tane yarım trabzan yapıyorum buraya da. bir, iki ve üç. Gördüğünüz gibi görüntü bu şekilde. iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yan yana. Aynı yere batmıyorsunuz. Yan yana. bir ve iki. Şimdi arkadaşlar bir saniye ezan okunuyor. Geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son iki adet trabzan yapmıştık. Şimdi bir adet üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yani ipimin üzerine iki kez doladım. Yaptım. Şimdi diğer kenar. Yani bu kısmı yapıyoruz şu an. Kenar kısmını yapıyoruz gördüğünüz gibi. üç adet tekli, iki tane ikili, bir tane üçlü, bir tane de dörtlü. Şimdi dörtlü trabzan yapacağız arkadaşlar. Yani bir, iki ve üç. üç kez doladım. Bir ilmek aldım, çıkardım ve dört defa da çıkacağız. bir, iki, üç ve dört. Gördüğünüz gibi. iki zincir çekiyorum. Yine aynı bir, iki ve üç. Aynı yere yapıyoruz bunu. Yani aynı zincire batıyoruz. iki, üç ve dört. Gördüğünüz gibi bu kenarı burada oluşturduk. Şimdi bir üçlü trabzan yapıyoruz. Aynı. Aynı zincire. Yani iki kez doluyoruz bu sefer tığımıza. bir, iki ve üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üçte çıktım. Şimdi gördüğünüz gibi netleyeyim. Bir saniye arkadaşlar. iki zincir çektik. Gördüğünüz gibi battık. Bir dört trabzan, bir üçlü trabzan ve yanına bir ikili trabzan yapıyoruz. Yaptım. Bunun yanına bir yarım trabzan yapıyoruz. Ve bir saniye, anlayamayanlar için bir daha göstereyim. Burada iki tane trabzan yaptık. Bir üçlü trabzan yaptık. Bir dörtlü trabzan yaptık. İki zincir çektik. Aynı noktaya bir dörtlü trabzan daha yaptık. Aynı yuvanın içine bir üçlü trabzan yaptık. Ondan sonra diğer zincire gördüğünüz gibi bir ikili trabzan yaptık. Ondan sonraki zincire de gördüğünüz gibi bir yarım trabzan yaptık. Şimdi onun yanındaki zincire de bir sık iğne yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şu kısmı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi bu sivri kısmı var ya, orayı birleştireceğim. Bir saniye odaklamadı arkadaşlar. Odaklamasını bekliyorum şu an. Ha, bu kısmı oluşturuyoruz. Şimdi bu kısım ne kısmı arkadaşlar biliyor musunuz? Hani bizim örerken kalbi sivrileştirmek için ördüğümüz yer. Burayı iki, iki, iki kanadını da alabilirsiniz. Ama iki kanadı almak biraz zor oluyor. Ön kanadını da alabilirsiniz. Buradan bir ilmek kaydıracağız arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim bir saniye. Benim tığım biraz kalın olduğu için böyle şeyler biraz zor oluyor. Batacağım inşallah. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. <laughs> Battım. Buradan bir ilmek çıkardım ve bu ilmeği de buradan çıkardım. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar buraya bir sık iğne daha yapıyorum. Yani yanındaki zincire bir sık iğne daha yaptım. Görüntü bu. Buradakiyle aynı. Bakalım ne yapmışız. Bir sık iğne yapmışız. iki adet. Hmm. Evet.
<laughs> Yanına arkadaşlar bir adet yarım trabzan. Yani hepsini içinden geçiriyorsunuz gördüğünüz gibi. Yanına bir <laughs> ikili trabzan. Kusura bakmayın arkadaşlar, ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım ve açıkçası ne diyeceğimi de pek bilmiyorum. İlk defa böyle örerken birisine bir şey anlattığım için e, dilim böyle sürtüşebiliyor. Af buyurun, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bakın, bu yarım trabzanımız. Bu ikili trabzanımız. Buraya aynı şeyi yapıyoruz. Bakın bu üçlü trabzan, ikili trabzan, ay pardon, üçlü trabzan, dörtlü trabzan, iki zincir, dörtlü trabzan, yanına ise üçlü trabzan. Üçlü trabzanımızı yapmıştık. Aynı noktaya arkadaşlar bir dörtlü trabzan yapacağız. bir, iki, üç, yani üç kez doladım. Buraları artık zaten biliyorsunuz. Göstermeme detaylı bir şekilde gerek yok. dört defa da çıktım. İki zincirimi çektim. Aynı noktaya bir daha batıyorum. Aynı nokta yine aynı bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı dört trabzan yapıyoruz bakın. <clears throat> Hangi kısımdaydık? Gördüğünüz gibi. Şu iki kısmı göstereyim size. Bakın. Bir dörtlü trabzan daha. iki ve üç. Bu noktaya yine bir dörtlü trabzan yapıyoruz. İstediğiniz kalınlıkta, sıkılıkta, gevşeklikte örebilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin tercihinize kalmış. Bunun yanına bir ikili trabzan yapıyoruz. İpim dolandı. Görüntü bu şekilde. Hemen bakıyoruz. Bu kısmı yapmıştık. Bakın. Şimdi bundan sonra bir adet yarım trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yaptım. Bunun yanına bir normal trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yarım ve ikili trabzan. Hemen size şöyle burada da göstereyim. Ondan sonra gördüğünüz gibi aynı ilerliyor aslında. Bakın, ikili trabzan ve yarım trabzan. Burada üç adet yarım trabzan yapıyoruz.
Bir, iki ve üç. Bakın karşısında da aynı işlemi yapmıştık zaten. Şimdi buradan bu kısmı arkadaşlar köşeyi yapıyoruz yine aynı. Bir şey değişmiyor bakın. Buradaki köşeyi yapmıştık ya. Aynısını bu köşeyi yapıyoruz. Böyle e, örerken yamuk gözükebilir ama e, son hali, yani son sıramızda bakın bu trabzanları yaparken emin olun bu hali alacaktır. Bir, iki zincir çekiyoruz ve buraya iki defa batıp ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya bir yarım trabzan yaptım. Diğer zincirime. Burada evet bir yarım trabzan daha yaptım. Gördüğünüz gibi. Diğer zincirime, yani son zincirime, son zincirim de burada. Buraya da bir ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. İpinize göre görüntüsü de değişecektir elbet. Hangi ipi kullandığınıza bağlı bu. İpinize göre elbet görüntüsü de değişmiş olacaktır. Şimdi buradan bir, iki, üç. Üçüncü zincirimize, hani ilk bağlarken üç zincirle yukarı çıkmıştık ya. Oh, ona battım. Bir ilmek çıkardım ve bu ilmeği bunun içinden geçirdim. Gördüğünüz gibi görüntü bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi üç zincirle yukarı çıkalım. Burayı bir kez gösteriyorum ve son halini size göstermiş olacağım. Bunların hepsine gördüğünüz gibi son zincirimi gösteriyorum. Buraya bağlamıştık. Yanındaki zincire bir ikili trabzan. Yani bu kısım full ikili trabzanla gidiyor arkadaşlar. Full ikili trabzanlar yapıyoruz burada. Son katı olduğu için yani düzeltiyoruz. Artık onu düz bir konuma getiriyoruz motifimizi. Son şeklime de battım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın bu araya geldim. Buraya ne yapacağım hemen size gösteriyorum. İpimi doladım. Bir, iki, iki tane trabzan yaptım bunun içine. İki zincirle yukarı çıkıyorum. Bir, iki. Buraya iki trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. Yani burayı dolduruyorum. Dökümlü bir hale getiriyorum.
Şu zinciri sakın unutmayın. Bakın. Şuradaki zincir çünkü bazen görünmüyor ve e, sayı eksikliğinden dolayı birleştirme yaparken büyük sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Buraya da bir trabzan yapıyoruz. Bakın şu kısım. Buraya battım. İlmeğimi çıkardım. Ve bir ikili trabzan da bu kısma yaptım. Buraya kadar gelelim. En sonunda nasıl bağlayacağımızı sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben ördüm ve geldim gördüğünüz gibi. Bunu istediğiniz kadar e, buradan gidebilirsiniz. İstediğiniz büyüklüğe gelene kadar. Şimdi arkadaşlar göstermek istiyorum. Ben koyu bir iple gördüğüm için e, böyle biraz yakınlaştırma gereği duyuyorum. Bakın bu orta kısmı gördünüz değil mi? Buraya da bir adet ikili trabzan yapıyorum. Battım, ipimi çıkardım ve bir ikili trabzan. Bitişi şöyle yapacağız. Gördüğünüz gibi. Şöyle şurayı biraz bırakalım. Gördüğünüz gibi. Bakın şu an bitti motifimiz. Burada sıra bittikten sonra ikinci sıraya geçerken üç zincirle yukarı çıkmıştık ya. Yine aynı. Üçüncü zincire batacağız burada da. Bunu bağlayacağız buraya bakın. Üçüncü zincir burası. Buraya battım. Bunu çektim. Bunun içine geçirdim. Bir zincir attım. İpimi buradan kestim, çektim ve gördüğünüz gibi düğüm yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motifimiz bu şekildeydi, kalpli motifimiz. Bunu dilediğiniz renklerde yapıp dilediğiniz büyüklüğe kadar getirebilirsiniz. Buna bir T V battaniyesi, kazaklar, yelekler, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Umarım anlatımım sizin için güzel bir şekilde olmuştur. Ee, İlk videom ve <laughs> ilk kanalım olduğu için biraz heyecanlandım. Bazı cümle ve kelimeleri yutmuş olabilirim. O yüzden af buyurun. Buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim.